Direkt veya dolaylı olarak hayatı boyunca fiilen siyasetten uzak kalacaktır. Ordunun sayısı iki yüz iki yüz elli bine indirilecek, askerlik süresi altı ay olacaktır. Yolsuzlukla mücadele için özel ihtisas mahkemeleri kurulacaktır. Soyguncular ve hırsızlar hızla yargılanacak, ölmüşlerse gıyaben yargılanacak, tüm servetlerine el konulacak ve hazineye irade edilecektir. Ayrıca bu şahıslar çıkarılacak özel bir kanunla televizyonlardan halka teşhir edilecektir. Rüşvetin ve yolsuzluğun köküne kibrit suyu dökülecektir. Yağmacı ve bedavacı zihniyetin sonunu getireceğiz. Ülkeyi
Sayın Reis, toparlayalım lütfen.
Peki, peki. Ülkeyi kendi çıkarları doğrultusunda doğalgaz batağına sokan iktidarlardan hesap sorulacaktır. Akaryakıttan alınan vergiler vatandaş lehine yeniden düzenlenecek, motorun bir buçuk T L, benzin iki T L fiyat aralığına çekilecektir. Dış siyasette tek ilke başı dik devlet, onurlu millet olacaktır. Gümrük Birliği Anlaşması Türkiye'ye yapılan en büyük haksızlık ve adaletsizliktir. Dünkü kapitülasyonların ta kendisidir. Türk devletinin lehine tekrardan düzenlenecektir. Bizim vatandaşımıza vize vermeyenler bizim topraklarımıza vizesiz giremeyeceklerdir. Avrupa Birliği'ne ne pahasına olursa olsun katılma düşüncesi geniş çaplı bir saplantı ve teslimiyettir. Tam üyelik masalı ile ülke avutulmayacak, görüşmeler askıya alınacaktır. Milli dış politikaların paralelinde Dış Türkler Bakanlığı kurulacaktır. Son dönemde A K P denilen ampul logolu parti ile Y C H P beraber anayasanın ilk üç temel maddesini, Lozan ruhunu, Türkiye Cumhuriyeti adını kaldırmak için kol kola adım adım çalıştığını görmemek aymazlıktan başka bir şey değildir. Siz her şeyi mecliste mi oluyor sanıyorsunuz? Özerklik teşebbüsü ve ada tahsis edilmiş eşkıyayı eve çıkartma konusunda hükümet ile diz dize oturanlara ve bu projeye çanak tutarak kiralık kalemleriyle ülkeyi kaosa sürükleyenlere sesleniyoruz. Eğer bunları söylemeye, yapmaya devam ederseniz, özerklik adı altında eyalet sistemi ile bölücülere devlet sunma teşebbüslerinden vazgeçmezseniz, bebek katilini konuşturmaya ve muhatap almaya devam ederseniz size bu ülkenin sokaklarını, mahallelerini ve caddelerini zindan ederiz.
Türkiye Cumhuriyeti tarihi bugüne kadar irili ufaklı yirmi dokuz isyan görmüştür. Ve bugün ülkemiz otuzuncu isyanla karşı karşıyadır. Bunun içindir ki biz Türk vatanseverlerine bayram yapmak haramdır. Çünkü bizler milli egemenliğin, yani uğruna gencecik nesiller yitirdiğimiz istiklalimizin değerini herkesten çok iyi biliyoruz. Evet, tekrar söylüyoruz. Türkiye büyük bir isyan ile karşı karşıyadır ve yapılması gereken tek şey bundan önceki isyanların nasıl bastırıldığına bakmaktan ibarettir. Teşekkür ederim.
Sayın Reis, teşekkür ediyoruz.